otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı coşkuyla kutlamak için bir aradayız.
Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Siz de sağ olun. Bayramınız kutlu olsun. Siz de sağ olun.
otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı.
Yürekten duyup işgalin acısını.
Değerli protokol. Kurtuluş Savaşı'na son darbenin vurulduğu otuz Ağustos
otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide kazandığımız büyük zaferin yüz üçüncü yılını ulusça kutlamanın haklı gururu ve heyecanını yaşıyoruz.
Kızıl Sisi. Temasını bulacak.